Eski Hafız Hoca YouTube kanalında Bir Yudum Hikaye bölümünde bugün sizlere Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi iki yüz kırk altı ila iki yüz elli birinci ayetlerde anlatılan Talut ile Calut'un hikayesini anlatacağım inşallah. İsrail oğulları Hazreti Musa ile kardeşi Harun peygamberden sonra yeniden bir zillete düşmüşlerdi. Başta ileri gelenleri olmak üzere İsrail oğulları bu zilletten kurtulmanın çarelerini arıyorlardı. Ayrıca zalimlerle mücadele edilmesi gerektiği ve artık çektikleri acıların ve gördükleri zulmün sona ermesi için çıkış yolu bulmaya çabalıyorlardı. İsrailoğullarının ileri gelenleri bir çıkış yolu bulurlar. Hemen bir heyet halinde toplanıp Allah'ın peygamberinin yanına giderler. İsrail oğullarının gördüğü zulmün sona ermesi için mücadele etmeleri gerektiğinden bahsederler. Yapacakları mücadele için kendilerine rehber olacak ve savaşmayı öğretecek, Allah'ın kendilerine işin ehli bir komutan, bir kral göndermesini Allah'ın peygamberinden talep ederler. Allah bize bir komutan göndersin de bizler de Allah yolunda düşmanımız olan Amalikalılarla savaşalım derler. Allah'ın peygamberi, sizin istediğiniz şey bu noktadan sonra savaşmayı sizin için farz kılacak bir şeydir. Ya üzerinize savaş farz kılındığı halde bundan kaçacak, savaşmayacak olursanız diye gelenlere sorar. İsrailoğullarının ileri gelenleri, zulme uğramışız, yurdumuzdan sürülmüşüz, evlatlarımızdan uzakta sürgün hayatı yaşıyoruz. Bu haldeyken neden Allah yolunda savaşmayalım ki yanıtını verirler. Bunun üzerine Allah'ın peygamberi de Rabbine iltica edip dua ve tazarruda bulunur.
Allah peygamberine kendisine bir savaşçı kral göndereceğini, seçilmiş bu kişiyi de nasıl tanıyacağını anlatır. Evine gitmesini ve evinde bir boynuz içerisinde bulunan yağın içeriye biri girdiği esnada damlamaya başlamasını işaret olarak bellemesini, o yağ ile de geleni meshetmesini ister. Ayrıca gelen kişinin boylu poslu olacağını ve elindeki asadan bile boyunun uzun olacağı bilgisini verir. Allah'ın peygamberi evde beklediği esnada yanına biri girer. Bu kişinin içeri girmesi ile yağ damlamaya başlar. Allah'ın peygamberi giren kişiye kendisinin Allah tarafından hükümdar komutan seçildiğini söyler ve yağ ile geleni mesheder. Ayrıca elindeki değnekle de giren kişinin boyunun diğer insanlardan daha uzun olduğunu da teyit eder. Gelen kişi Kur'an'ın ifadesiyle Talut, Tevrat'ın ifadesiyle Samuel ya da Yuşa bin Nun'dur. Boylu poslu ve güçlü bir fiziğe sahiptir. Allah'ın peygamberi yanına Talut'u alarak İsrail oğullarının yanına gelir. Kendisinden talep ettikleri şeyin Allah'ın takdiri ile gerçekleştiğini söyler. Allah'ın kendilerine hem bilgili hem de güçlü ve kuvvetli yapısı ile Talut'u komutan, hükümdar, kral olarak seçtiğini açıklar. Peygamber oradakilere, Allah sizin için seçtiği Talut'a hem ilim hem de beden gücü bahşetmiştir der. Ayrıca hükümdarlığının bir işareti olarak da içerisinde sekine ile Musa ve Harun ailelerinden kalan eşyanın bulunduğu tabutun yani ahit sandığının geri verileceğini ve bu sandığı meleklerin taşıyacağını bildirir. Peygamberinlerini dinleyen ve Talut'u gören İsrail oğullarının ileri gelenleri bu göreve içlerinden birinin daha layık olduğu, kendilerinin bu görevi daha layıkı ile yapacağı, Talut'un kral soyu Yehuda'dan veya peygamber soyu Levi'den gelmediği, ayrıca basit ve sıradan biri olduğu gerekçesiyle hükümdarlığına itiraz ederler.
Allah'ın peygamberi de orada bulunan İsrail oğullarına krallık hususunda ilim ve kudretin soy ve zenginlikten daha önemli olduğunu, ehliyetin daha önemli olduğunu, Talut'a da bu hususta üstünlük verildiğini söyler. Allah'ın buyruğuna itiraz etmenin doğuracağı vahim neticeler konusunda da onları uyarır. Allah'ın peygamberi içlerinin rahatlaması için Talut'un krallığı için kura çekilme teklifini de kabul eder. Çekilen kurada Talut'un krallığı ilan edilir. Buna rağmen savaş farz kılınınca çoğu zalimlerden olarak yan çizmişlerdi İsrailoğulları. Talut, İsrail oğullarının ileri gelenleri tarafından istenmese de Allah'ın peygamberinin işareti üzerine hükümdar olarak kabul edilir. Emrine seksen bin kadar asker girer. Calut ile savaşmak üzere gerekli hazırlıklar yapılır. Sonra da Talut'un ordusu Calut ve ordusu ile savaşmak üzere yola çıkar. Ordu bir nehrin üstünden geçecektir. Talut ordusuna kesin bir emir verir. Bunca vakittir yolda olan ve susayan askerlerine Allah'ın kendilerini bir nehirle imtihan edeceğini söyler ve içinden geçecekleri bu nehrin suyundan bir yudumdan fazlasını içmemelerini emreder. Ne var ki askerlerin büyük çoğunluğu İsrail oğullarının doğası gereği emri dinlemez, nehrin suyundan bolca içer. Savaşma kabiliyetlerini yitirirler. Birer meczup halinde kendilerinden geçmiş bir vaziyette öylece kala kalırlar. Bugün bizim Calut'a ve askerlerine karşı koyacak gücümüz yok deyip mayışırlar. Talut'un uyarısını dikkate alan bir avuç asker ise Allah'ın izniyle büyük bir topluluğa galip gelen nice küçük topluluklar vardır. Allah sabredenlerle beraberdir diyerek Talut ile birlikte yoluna devam ederler. Rivayetler bu sayının dört bin kadar olduğunu aktarmaktadır. Talut ile Calut'un ordusu nihayetinde karşı karşıya gelir. Talut ve askerleri, ey Rabbimiz üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et diye dua ederler.
Amalikalıların başında bulunan Calut meydan okur. Talut da askerlerine Calut ile çarpışan ve onu alt edene mülkünün yarısını ve kızını vereceğini taahhüt eder. Davut savaşın yapılacağı yerde çobanlık yapan biridir. Kardeşlerini görmek için Talut'un ordusuna gelmiştir. Talut'un Calut'un meydan okumasını kabul edecek birine karşı söz verdiği taahhütü kabul eder ve Calut'un karşısına çıkar. Davut, Calut'u sapanıyla attığı taşla vurup öldürür. Böylece Talut ve ordusu düşmanlarını yenmişlerdir. Büyük bir zafer kazanmışlardır. Talut zafer sarhoşluğundadır. Davut'un Calut'un karşısına çıkması ve onu alt etmesi karşısında artan şöhretini de içten içe kıskanmaya başlar. Taahhüt ettiği hiçbir şeyi de yerine getirmez. Halk başarısından ötürü Davud'a meyletmeye başlar. Sevenleri her geçen gün artar. Talut bu durumu içine bir türlü sindiremez ve kıskançlık damarı iyiden iyiye kabarmaya başlar. Sonunda Davud'u öldürme girişiminde bulunur. Talut ve krallığı tarafından Davud ve onunla birlikte olanlara karşı bir zulüm furyası başlar. Kaçabilenler kaçarlar ve dağlarda, mağaralarda yaşamlarını sürdürmeye çalışırlar. Talut ve askerleri yakaladıklarını zindanlara atarlar. Davud kendisini öldürmek isteyen Talut'tan kaçıp Amalikalılara sığınır. Kendisiyle birlikte Amalikalılara sığınanlar da olur. Davud diğerleri ile irtibatını hiç kaybetmez. Dağlarda gizlenen sevenlerinin dağılmaması ve toplanmaları için onlarla sürekli irtibat halinde olur. Davud zulmü dindirmek ve zalimi yok etmek için yola çıkıp kendisi zalim haline gelen Talut ile mücadelesini sürdürür. Sevenlerini organize eden Davut, Talut ve ordusu ile savaşmak için harekete geçer. Filistililer adı verilen bir savaş ile Talut'u yener, Allah'ın kral peygamberi olarak görevlendirilen hükümdar Davut, Zebur adındaki kitapla peygamberliğini ifa eder.
Tarih, zalim ve zulümleri ile nice örneklerle doludur ve hiçbir zaman zalim ve zulüm baki kalmamıştır efendim. Kalın sağlıcakla.